Merhaba, ben Fatih Furkan Ersoy. KTUN Kapsül Yazgit BARBAROV takımının takım kaptanıyım. Şimdi sızdırmazlık kısmını göstereceğiz aracımızın. Ardından hareket kabiliyetini ve otonom kısmını göstereceğiz. Öncelikle sızdırmazlık için aracımızı suya bırakıyorum. Suda çıkan boşluklar, çıkan hava kabarcıkları motor boşluklarından kaynaklanıyor. Daha sonrasında herhangi bir kabarcık çıkmadığını şu anda gözlemliyorum. Şu anda aracımız su sızdırmaz şekilde. Ardından karaya alıyorum ve kod yükleme işlemini gerçekleştireceğiz. Arkadaşlarımız içerisinde kod yükleme işlemini gerçekleştirdikten sonra şu anda aracın ileri hareketini gözlemliyoruz. Ardından sola doğru hareketini gözlemliyoruz. Ardından sağa doğru hareketini gözlemliyoruz şu anda. Ve şu anda dibe batma hareketini gözlemleyeceğiz. Şimdi aracın yukarı doğru çıkma hareketini gözlemleyeceğiz. Evet, şu anda da aracın geriye doğru hareketini gözlemliyoruz. Aracımız şu anda bize doğru geri geliyor. Ve içerisine otonom kodu yükleyeceğiz. Şu anda aracımıza otonom kodu yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Şu anda aracımızın önündeki geçen yıldan ölçüleriyle uyan kapıdan içeri geçmesini bekliyoruz. Kapıyı tespit etti ve engelden geçmesini bekliyoruz. Şu anda kapıya yaklaştığı için artık batma işlemini gerçekleştirdi. Şu anda engelden geçti. Şimdi arkadaşımız bize aracımızı geri getirecek çünkü engelden geçme işlemini gerçekleştirdi. Bu şekilde otonomluğu sağlamış olduk. Ardından aracımızın şu anda gücünü keseceğiz. Şu anda aracımızın içindeki belki Jetson içerisinden görebilirsiniz. Şimdi aracımızın sızmaz acil durum butonuyla gücünü kesiyoruz. Şu anda aracımızın gücünü kestim. Yine Jetson Nano içerisindeki ışıktan bunu anlayabiliriz. Bu şekilde acil durum butonumuzun da çalıştığını göstermiş olduk. Tamamdır.